Buyurun.
Halil kardeş evde mi?
Evet, evde, bir dakika bekleyin.
Hayrola Recep abi, bir terslik mi var?
Hayır, Celal Ağa'nın selamı var. Senden bir ricası var.
Estağfurullah, emri olur ağamın.
Basit bir iş. Bunu şu adrese götüreceksin. Muhatabın Kör Erol diye birisi. Bunu ona vereceksin. Ve karşılığında bir zarf alacaksın. Sakın atlama. Bu zarf çok önemli.
Abi bu zarfın içinde sakın...
Merak etme. İçinde yaramaz hiçbir şey yok. Sadece önemli bir konu. Bunlara güven olmaz diye Celal Ağa işi sana verdi. Al, bu da yolluğun.
Tamam abi, hiç tasalanma. Emanet adrese teslim, zarf da sana teslim. Hadi eyvallah.
Hı hı.
Kardeş affedersin, ben Kör Erol'u arıyorum da. Yanlış adrese gelmedim değil mi?
Ne o? Neden sordun Erol'u?
Celal ağamın bir emaneti var da.
Tam adresine geldin, Erol benim.
Çok güzel, sende bir emanet varmış, onu bana verecekmişsin.
Neymiş?
Bir zarf verecekmişsin bana.
Boş ver ya.
Dur abi, abi bir dakika ya. Abi bir dakika, abi bir dakika ya. Ya bir dakika ya. Abi bir dakika ya.
Ver.
Bir dakika. Abi. Bir dakika ya.
Yok lan. Allah yok. Ne yapacağım ben ya? Ne halt edeceğim ben?
Al bakayım şunu, yok et.
Halil, benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Abicim vallahi zarfı alıp kaçtılar ya.
Nasıl kaçtılar? Karşılığını almadan nasıl verirsin be? Yuh sana!
Abi ne bileyim böyle olacağını ya.
Celal Ağa'ya ne cevap vereceğiz şimdi?
Abi Celal Ağa'yla ben konuşurum. Cezam neyse faturayı bana kesin ya.
Keser ya! Kaptırdığının değerini biliyor musun sen?
Hayır.
Tam 20 milyar. Senin gibi adama koyar mı?
Anlamadım abi.
20 milyar dedim. Sağır mısın? Öde bakalım şimdi.
Abi ben nasıl öderim 20 milyarı ya?
Nasıl ödersen öde. Milyarların sahibi kızın var.
Abi kızımdan bana ne? Gözünü seveyim ağam ya.
Onu bilmem. Sık boğazını. Gebert, öldür. Gebert paramızı ver. Yoksa...
Ah, ah. Tamam, tamam abi. Tamam abi. Tamam abi ödeyeceğim. Ödeyeceğim abi. Ödeyeceğim. Vallahi ödeyeceğim abi.